Herkese merhabalar. Ee, maça yaklaşık olarak üç buçuk saatlik bir zaman dilimi var. Nef Stadyumu'nun önündeyiz. Röportajlarımız devam ediyor. Giresunspor'umuzun, Giresun'umuzun adını duyurmak adına e, elimizden geldiğince Türkiye'nin her tarafında, her yerinde olmaya çalışıyoruz. E, dediğimiz gibi Galatasaray Nef Stadyumu'nun Ali Sami Yen Kompleksi'nin önündeyiz. Daha önce geçe, geçtiğimiz sezon e, burada Giresunspor'umuz galibiyet almıştı. İnşallah bu sene tekrar e, galibiyet alacağız. Neden olmasın? Neden üç puanı yeşil beyaz temsilcimiz kazanmasın? Evet, elli bin taraftarı olan bir takım bu akşam kapalı gişeler ilk defa e, tribünüyle Okan Hoca buluşacak Süper Lig'de ama Giresunspor hep zor başardı. İnşallah bu akşam da başaracaktır. Ee, en kötü bir puana e, razı olacağız. İnşallah buradan galibiyet veya da puanlarla, puan ya da puanlarla döneceğiz. E, Giresunspor taraftarlarının da e, ilgisi olduğunu görüyorum. Birazdan bir aksilik olmazsa e, onların yanına da gideceğiz bir aksilik olmazsa. Basın tribünleri yerimizi alacağız. E, Barbaros Zaniklioğlu, çok teşekkür ederiz. E, şu anda zaten maça dediğimiz gibi üç saatten fazla bir zaman dilimi var. Taraftarlar da, Galatasaray taraftarları da şöyle gösterelim. üç buçuk saatlik zaman dilim var. Galatasaray taraftarları da yavaş yavaş stadı doldurmaya başlıyor. E, metrolar kalabalıktı. Taksim, İstiklal Caddesi kalabalıktı. Galatasaray taraftarları formalarını giymişti. E, vallahi burada bu ambiyansı sizler için yaşıyoruz. Burada bu ambiyansı Giresunlar için, Giresunspor taraftarlarımız için yaşıyoruz. Ee, tek başımıza bunları yapabiliyoruz. İnşallah imkan olduğunda daha farklı şeyler yapacağız. Salı günü, salı akşamı e, Türk Türkiye'nin yakından tanıdığı isim olan Fatih Akgel'le röportajımız YouTube kanalımızda olacak. E, bakalım e, Fatih Akyel Giresun için neler söyledi, Giresunspor için neler söyledi. E, bu yayını da kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. E, Giresun'un, Giresunspor'un bu stadyumda oynaması bir hayaldi. kırk dört yıl beklenildi ve bu hayali e, futbolcu kardeşlerimiz başardı. Geçtiğimiz sezonda bize bir rüyayı yaşattılar. E, Süleymanov dakika on birde golü atarak bir sıfırlık skoru burada getirdi bizlere. Bu sene neden olmasın diyoruz. E, evet, bu sene biraz daha zor gibi gözüküyor ama neden olmasın?
Giresunspor taraftarları da stada yavaş yavaş gelmeye başladılar. Onların yeri e, alt tribünde olduğu için bir aksilik olmazsa e, onların yanına geçeceğiz. Olgun kardeşim, Allah'tan başka kimseden korkumuz yok. Giresun adını haykırmaktan da çekincem yok. Var olsun Giresun'un çocukları, var olsun Giresunspor diyorum. Tabii ki saygı çerçevesinde, tabii ki e, rakibe kışkırtıcı bir hareket yapmama, yapmadan e, futbolun kardeş olduğunu e, söyleyerek, futbolun güzelliklerini anlatmaya çalışarak bizler bu yoldayız. E, ama takımımız, ama davamız, ama rengimiz hep Giresun olacak. Basın tribününde yer alacağım. Basın tribününde e, maçımı takip edeceğim. Giresunspor'umuzu takip edeceğim. Umarım bu akşam buradan Yeşil Beyaz temsilcimiz e, galibiyetle ayrılacak. Mutluluk sezonu denildi. İnşallah mutluluk sezonunda da e, ikinci hafta ilk deplasmanımızda Giresunspor'umuz galibiyetle sahadan ayrılacak diyorum. Mejia ile alakalı büyük bir ihtimalle e, Mejia başlayacak. E, muhtemel ilk on bir isterseniz vereyim. Kalede Onurcan, sağ bek Hayrullah, Sergen, Alexis, Alper Uludağ. E, orta önde Traore ve Me- Mejia'nın olacağını düşünüyorum. Sol açıkta Borja Sainz, e, sağ açıkta e, Serginho, forvet arkasında Savicevic ve ileride de Riyad Bayiç ilk on bir ile başlayacağını düşünüyorum Hakan Hoca'nın. E, yeni stoper Arias Sergen ikilisinde tabii ki e, Arias oynayabilir ama e, sanmıyorum Hakan Hoca'nın Arias'ta direkt başlamasını. Çünkü Güney Amerikalılar direkt başladığı zaman da sırıtmaz. Direkt oynar. Ondan yana bir problem yok ama ben geçen haftaki tandemi bozacağını düşünmüyorum. Ee, bakalım Hakan Hoca nasıl bir ilk on bir belirlemiş, nasıl bir ilk on bir e, göstermiş ama muhtemel ilk on bir dediğim gibi Giresunspor'umuzun muhtemel ilk on biri bu yönde. E, ama e, hani kim oynadığı önemli değil. Önemli olan o formanın içerisinde aslanlar gibi mücadele eden on bir nokta on bir kişi ve yedeklerle beraber fut-, tüm futbolcu kardeşlerimiz. E, valla stoper oynayacak mı? Az önce de anlattığım gibi yani stoper oynayabilir de ama tam net değil. İşte Giresunspor taraftarlarını da görüyorsunuz. Ee, hemen yanlarına gidelim. Abi canlı yayındayız. Merhabalar, canlı yayındayız. Hoş geldiniz. Giresun, Gi-, Giresun biz gel, canlı yayındayız. Bizler de Giresunspor taraftarıyız. Giresunspor basın medyasıyız. Neler söylersiniz bu akşamki maç?
Vallahi umutluyuz. Geldik. Destekleyeceğiz takımımızı her zamanki olduğu gibi.
Bakalım hayırlısı, kader kısmet.
Geçtiğimiz sezon buradan galibiyetle ayrıldık. Süleymanov'un golüyle. E, bu akşamki bir maçla alakalı bir skor düşünceniz var mı?
Vallahi inşallah aynısı olur. Ee, ama ya bilmiyorum. Galatasaray iyi takım. Ya bir sıfır olsun bizim olsun. Problem değil. Aynen.
Peki şu an dünyanın her tarafında seni izleyen Giresunlara neler söylemek istersin?
Ya takımımızı yalnız bırakmamamız lazım. Takımımızı destekleyelim. Ya sadece bunu söyleyebiliriz.
Teşekkürler. E, Giresunspor taraftarının yeri de ileride, onu da söyleyeyim sana. Eyvallah, sağ olasın. Gördüğün gibi, gördüğünüz gibi e, Giresunspor taraftarları da maça e, ilgi göstermeye başladılar. Yavaş yavaş stadyuma geliyorlar. Bizler de onların yanına gitmeye çalışıyoruz. Gördüklerimizin yanına gitmeye çalışıyoruz. Hemen bir Giresunspor taraftarı daha gördük. Yanına gidiyoruz. Evet, Giresunspor taraftarları yerinde. Canlı yayındayız.
Selamlar.
Giresunlular olarak Giresun Murat Ümit Uzun YouTube kanalı.
Siz nereden canlı yayın? Hangi? Oo, merhaba.
Ee, Giresunsporlu olarak da yerimizi aldık.
Çok iyi, süper. Biz de yerimizi aldık.
Ee, neler söylersiniz öncelikle bu, bu akşam?
Vallahi ta Giresunlardan geliyoruz bu maç için. İnşallah kazanacağız. Yani başka yolu yok diyoruz.
Başka yolu yok. Sağ olun, var olun. İyi akşamlar diyorum size. İyi maçlar.
Nasılsın abi? Aslan kazanır ha.
Evet, e, yayınımızda yapmaya çalışıyoruz dediğimiz gibi. Maç günü videomuzda ilerleyen saatlerde kanalımızda olacak. Kanalımıza dediğimiz gibi abone olmayanlar var ise de abone olsunlar. Şimdilik e, Nef Stadyumu'ndan aktaracaklarımız bunlar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. E, Giresunspor'la kalın. Giresunspor'u sevin ve memleketi sevin diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Giresunspor taraftarlarının belki yanına da geçeriz. Kendinize çok iyi bakın. Sağ olun.